10 Mayıs 2024 Cuma, Selahaddin Eş ÇAKIRGİL, Star Gazetesi. Kültür ve eğitim değil de maarif modeli denilecekse, Hint Müslümanlarının 100 yıl öncelerdeki büyük mütefekkirlerinden Muhammed İlâhâbâdî, dev piramitlerin dış cephelerinde yüzlerini kocaman taşlara freskler yontturup, mezar olarak yaptırdıkları piramitlerin altındaysa mumyalanmış cesetleri teşhir edilen firavunlara değinirken, Firavunların aklı olsaydı namlarını ebediyete, sonsuzluğa kavuşturacağını zannettikleri dev piramit mezarlar yaptırmak yerine mektepler açarlardı demişti. İlginçtir, Muhammed Âkif de 115 yıl öncelerde o piramitler bölgesinde dolaşmış ve o müstekreh sahneleri mısralarında ifade ederken, evet, bütün beşerin hakkıdır beqa emeli, lakin bunu ne taştan ne de leşten beklemeli demişti. Bu vesileyle belirteyim, Ankara Samanpazarı'nda bir Mehmet Akif heykeli var. Melih Gökçek zamanında dikilmiş. Melih Bey, eğer Akif'in yukarıdaki mısralarını okumuş olsaydı, bu heykeli diktirmezdi herhalde. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye eğitim konusunda hazırladığı ve incelenmesi için internete koyduğu uzun metni okurken bu konular da geliverdi aklıma. Eğitim deyip geçilemez elbette. 1930'lu yıllarda dilimizi yabancı kelimelerden arındırmak adına dilde Türkçülük hareketi tezgahlanmıştı. Hedef başkaydı ama o hareketin de öncüsü olan kişi, İsveç kralının Türkiye'ye yaptığı gezide misafir krala hitaben öyle bir konuşma yapmıştı ki, nutkunu ertesi gün gazetede göremeyince yaverine sormuş, o da cebinden o konuşma metnini çıkarıp göstermişti. O metni görünce ise Balkan lehçesiyle "Çocuğu ki dille çok oynamışız" demiş. Çünkü kendi okuduğu konuşma metninde ne dediğini kendisi de anlamamıştı. O zamanlar güneş dil teorisi denilen ve bütün dünya dillerinin Türkçeden kaynaklandığına dair bir saçmalık toplumumuza hem de en yetkililerce dayatılıyordu. Alfabe değiştirilerek geçmiş bin küsür yılın hazinelerinden mahrum kalınmakla yetinilmemiş, Türkçe, Farsça, Arapça ve hatta diğer komşu halkların dilleriyle de zenginleşmiş kadim kültürümüzün Türkçe dışı kelimelerden arındırılması adına kaba saba ve uydurma kelimeler devreye sokulmuştu. Hatta o kadar ki 1935'lerde Amazon Nehri'nin adı Türkçe amma uzundan, Niagara'nın ne yaygaradan, Ottawa'nın da ot ve tava kelimelerinden geldiği yazılabiliyordu resmi ideoloji çılgınlığına göre. O sırada ilim irfan öğrenmek manasına gelen maarif kelimesinin yerine de komik izahlarla eğitim kelimesi de icat olunmuştu.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli takdim olunurken yalnızca medeniyete uyum sağlayan bir nesil değil, etkin olarak medeniyet kurucusu ve geliştiricisi, bilge nesiller yetiştirmeyi hedefleyen eğitim felsefemiz doğrultusunda, ahlaklı millet ve insanlık için iyi, doğru, faydalı ve güzel olanı yapmayı ideal edinmiş, öğrenci profili modele temel oluşturmak olduğu vurgulanıyordu. 40-45 yıl öncelerde ünlü bir Amerikan üniversitesinde bir profesör, "Çocuklar yarım yüzyıla yakın zamandır size hep iyi, doğru, faydalı ve güzel olan bir dünya kurmanız için dersler vermeye çalıştım. Şimdi emekli oluyorum, bu son dersim, bu tavsiyelerimi unutmayın" der. Öğrenciler, "Mr. Profesör, tamam da iyi, doğru, faydalı ve güzel olan kavramların kesin bir ölçüsü var mı? Bu kavramlara herkes kendi inancına, ideolojisine ve dünya görüşüne göre çok farklı manalar veriyor. Bunların herkese göre değişmeyen mutlak sınırlarını nasıl belirleyeceğiz derler. Profesör bu soru karşısında verecek cevap bulamaz ve çocuklar anlaşılıyor ki bunların kesin ölçülerini öğrenmek için yeniden aranıza gelip tekrar öğrenci olmam gerekiyor der. Sahi bu iyi, doğru, faydalı ve güzel denilen kavramların kesin ölçüsü herkesin inanç ve ideolojisine göre şekillenmiyor mu? Şimdi Türkiye Yüzyılı'nın maarif profilindeki model öğrencilerin nasıl olacağı izah edilirken birçok hedefler gösterilmiş. Mesela ideal öğrenci için belagat sahibi, dilin inceliklerini, söz sanatlarını ve iletişim becerilerini başarılı şekilde kullanır. İlme ulaşan, dünyayı anlama ve anlamlandırma için bilgiye ulaşmaya istekli bir şekilde ilerler, ilmi ister ve arar. Kültürel değerler konusunda bilinçli ve duyarlıdır. Milli kültürüne ve manevi değerlerine bağlı, ülkesinin kültürel ve manevi değerlerine bağlı, gelenekleri ve tarihine saygı gösterir gibi ümitler dile getirilmiş. Ve sonra dersler sıralanmış ve o derslerde nelerin anlatılacağı. Bu arada 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda din kültürü ve Kur'an-ı Kerim dersi, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda din kültürü ve ahlak bilgisi ve yine aynı sınıflarda Peygamberimizin hayatı okutulacakmış. Ama mesela 1928'de hem de dar ağaçları kurularak yasaklanan, şimdilerde eski yazı veya Osmanlıca denilen alfabe ile ilgili dersler olmadan, dilin incelikleri, kültürel ve manevi değerler, gelenek ve tarihi geçmiş nasıl öğrenilecek? Evet, Osmanlıca'da artık kapatıldığı zindanından tahliye edilmeli ve mecburi ders olarak okutulmalı, öğretilmelidir.
Bu arada bir ders daha var ki alemlere şenlik, eski komünist ülkelerdeki kurşun asker yetiştirme örneklerini hatırlatan bir şekilde İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi de 8. ve 12. sınıfta okutulacakmış. Evet, tarihte sözgelimi Selahaddin Eyyubi'nin, Alparslan'ın, Gazneli Mahmud'un, Kılıç Arslan'ın, Osman ve Orhan Gazi'nin, Yıldırım ve Timur'un, Murat Hüdavendigar'ın, Sultan Fatih ve Sultan Süleyman ve Sultan II. Abdülhamit gibi isimlerin yanlışlarıyla doğrularıyla anlatılması yanında son 100 senemizin dokunulamaz ismi de o dokunulmazlıklar zırhından çıkarılıp ders olarak anlatılabilir. Ama resmi ideoloji buna hazır değilse bu ders beyinleri şartlandırma ve beyin yıkama ameliyesi değil midir?